Herkese merhaba. Şöyle güzel bir cocostar pasta yapalım mı? Öncelikle 100 gram margarini bir tavaya alıyoruz. Ocağımıza alıyoruz ve eritiyoruz. Karıştırma kabımıza 2 paket krem şanti ve 2 su bardağı süt ekliyoruz. Güzelce çırpıyoruz mikserimizle. Çırptıktan sonra içerisine 2,5 su bardağı Hindistan cevizi ekliyoruz. Eritip biraz soğuttuğumuz tereyağı veya margarinimizi de bu karışıma ekliyoruz, karıştırıyoruz. Kek kalıbımızın tabanına streç film seriyoruz. Hazırlamış olduğumuz karışımı streç filmin üzerine döküyoruz. Kaşık yardımıyla düzeltiyoruz. Daha sonra buzdolabına koyuyoruz. Bir 10 dakika kadar dinlendiriyoruz. Bu arada 100 gram tereyağımızı veya margarinimizi yine tavamıza alıp eritiyoruz. 3 paket kakaolu petibör bisküviyi robotta çekiyoruz. Erittiğimiz tereyağını üzerine gezdiriyoruz. 2 su bardağı süt ekliyoruz. 1 su bardağı iri çekilmiş cevizimizi ekliyoruz ve yoğuruyoruz. Buzdolabından çıkarıyoruz kek kalıbımızı ve hazırladığımız bisküvili karışımı Hindistan cevizli krem şantinin üzerine döküyoruz. Fazla bastırmadan elimizle bu şekilde yerleştiriyoruz. Üzerini streç filmle kaplayarak buzdolabında en az 1 saat dinlendiriyoruz. Tabanını güzelce elimle düzeltiyorum bu arada. Pastamı buzdolabından çıkarmadan hemen önce bir paket kremayı bir tavaya alıyoruz. Kaynadıktan sonra 1,5 çay bardağı damla çikolata ekliyoruz. Ocağın altını kapatıyoruz. Karıştırarak çikolataların erimesini sağlıyoruz. Pastamızı buzdolabından çıkardıktan sonra üzerindeki streç filmi çıkarıyoruz. Servis tabağımıza ters çeviriyoruz. Tabandaki streç filmleri de çıkarıyoruz. Biraz ılımış olan çikolatamızı pastamızın üzerine döküyoruz. Buzdolabında en az 1 saat dinlendiriyoruz. Çikolatam donmuş, ortasına Hindistan cevizi döküyoruz. Enfes bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Ne dersiniz? Tadı daha güzel, inanın. Görüntüsüyle de tadıyla da enfes bir pasta oldu. Cocostar pastam hazır. Umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.